Evet arkadaşlar, son parta galiba. Hoş geldiniz. Who's at the Door? Şu an hemen beğeni verin. Abone olmadıysanız abone olun ve başlıyoruz. Bakalım. Evet, birinci gündeyiz yine. Normal. O doktor neden bu kadar acımasız işlemler yaptı? Amacı neydi? Evet, bir önceki bölümde gördüğünüz zaten çok saçma bir doktordu. Adamın kafasına saçı dikeceğini ağzına dikti. O yüzden kötü bir şeydi. Kötü doktor. Kırk doktor. Bakalım şimdi ne bekliyorlar.
The suspect involved in the illegal medical practice case has been apprehended.
Aha.
Currently, he is denying all charges and continues to make controversial claims that human will and mental strength can overcome any pain.
Yakalanmış.
In addition, he has gone so far as to make statements that glorify past acts of brutal human experimentation, and a psychiatric evaluation is now scheduled to be conducted.
Kendimi esir tutulan kurbanlardan biri sanmıştım ama şimdi bu korkudan kurtulabileceğimi hissediyorum. Vallahi bilmiyorum. Kardeş belki de sensin. Olabilir ya. Anlıyorsun. Şimdilik normal. Nasıl? Yo, bir saniye. Bunda bir şey yoktu böyle. Neydi lan o? İşte şampuan falan dökülmemişti. Düz duruyordu. Ben bir içeceğim. Zaten ilk günün şeyi olmaz, sıkıntı olmaz. Ama sanki öyle geliyor ki şeydi. Yanlışmış. Demek ki varmış ucunda. Neyse. Ama ben hiç öyle hatırlamıyorum. Ne diyorlar la? İlk günün günah olmaz mı? İlk gün değildi de. Ben diyorum yani. Ama siktir. Yeah. Aha. sıfır iki x x x x.
Bak lan.
Are you the teacher from the orphanage where Bori stayed? She's very sick right now.
Hı?
Your number was the only one written in her notebook.
Hasiktir.
Bori has been asking for you a lot. She must have relied on you quite a bit. If you don't mind.
Hasiktir. Lan biz aramışız o. Biz demişiz lan ya onu. Ananı resmen biz söylemişiz. Oğlum kesin doktor var ya, o gerizekalı şey doktor biziz ha. Psikopat doktor. Bak varmış ucunda. Neyse. Hasiktir. Vay be. Bir şey görmüyor. He? Neyi görmedik biz? Allah Allah. Bu normal. Bu da normal. Bu da normal. Burada zaten bir bok yok. Balıklar da normal yüzüyor. Tersine değil. Üç elma, içki, şişe mişe. Burada burada. Burası normal. Allah Allah. Te ha şu kitap. Lan. Ha. Sadece mutlu olmak istiyorum. Hayatım neden böyle? Her bebek kendi acı dolu hikayesini taşıyor gibi. Gerçekten de öyle bilir. Ölebilir. Öyle olabilir. Ayı da çıkabilir. Şimdi bu bitti. Gitti. Burada da bir şey yok. Burada da bir şey yok. Ben kapıyı açıyorum. Hala birinci günde istedi olsa. Üzüldüm lan sana. Harbiden ha. Oğlum valla ben kendimden çok sana üzüldüm şimdi ha. O şerefsiz seni kazıklamış, kandırmış, öyle neler yapmış sana.
Bilmiyorum, şimdilik normal. Yani en azından burası. Yastık normal. Üstüne bir şey yok. Ha dur. Bori aracılığıyla tanıdığım o öğretmen Bayan Gumu'yu hep düşündüm. Kocası iflas etmiş. Oğlu üniversiteyi kazanamamış. Söylentilerine rağmen hep çocuklara sıcak ve bir gülümseme verirdi. Neden o tarikata kapıldı? Hangi tarikat lan? Bu odadaki bebekler gibi o da kaybettiği bir şeyin içine mi sıkıştı? Kesin bu o. Kesin. O adam bunun suratını ameliyat etti. Ya da o adam biz de olabiliriz, bilmiyorum. Çok üzgünüm. Gerçekten çok üzgünüm. Ne oluyor lan? Siktir lan. Mali kriz yaklaşıyor. bin dokuz yüz çık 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 iki on yedi. İkinci ayın on yedisi bin dokuz yüz çık çık çık. Telefon numarası çık çık on beş bin altı yüz sekiz. Fax dört çık beş altı sıfır dört. Umutsuz vatandaşlar tarikatlara yöneliyor. Bana bir yerden tanıdık geliyor bu ama neyse. Söylemeyeceğim. Gitti mi o? Gitmiş böcekler. Şimdi gitmeseydi ilaç içmem gerekecektir he. Tabi burada ne olacak onu bilmiyorum.
Gerisi normal. Böcekler möcekler de gitti. Kağıt da gitti. Buradaki de normalse. Açalım o zaman. Ya vallahi üzüldüm ha. Şimdi bunları başka bir gözden görüyorum. Anlatabiliyor muyum? Hani daha şeylerdi. Böyle onlar beni korkutuyordu. Şimdi de korkutuyor, korkutuyorlar ama üzülüyorum ya ana. Son parça. Talihsizliklerini atlatacak gücü bulur diye umut etmiştim. Bori'nin eşyalarının arasında iletişim bilgilerini buldum ve Bori'nin hasta olduğunu söyleyerek buraya gelmesini sağladım. Bu notu Bayan Gomu Boritaku hepsi eninde sonunda o doktorun kurbanı mıydı? Oğlum hala bak şüpheleniyorum ha, o kurban kurban biz değiliz bence var ya, biz o doktoruz. Biz o psiko psikopatız bence. Şu var mıydı ya? Dikkat ettiğim şeylere bakabilir misin? Görüyor musun? Kaçıncı gündeyiz ya? Üzüldüm ya harbiden ha. Dördüncü gündeyiz. Burada bir şey yoksa ilaç içmeme gerek yok. Acaba sana ne yapacak? Bilmiyorum vallahi, göreceğiz. Nine! Ama bu tuzak... Ha siktir lan, başka bir şey oldu. Ha siktir. Bu galiba bilerek bizi birinci günden başlattı var ya. Şimdi bu... Bilmiyorum, ben devam oynayacağım bunu. Bilmiyorum şimdi. Hani bitirebilirim ama on dakikada çok kısa ya. Yani yeni part falan diyebiliyor musun? on dakikada fazla kısa.
Ya sonuçta aslında yanlış yapmadım ben. Ha bak. Cerrahi kayıt defteri. Hasta adı Bayan Gomu. Ha siktir, bu kadın Gomu'ymuş ya lan. Ameliyatın amacı kutsal mühür kazandı. Kazındı. Tılsım oyulup şans davet edildi. Notlar. Ameliyat sırasında çoklu halüsinasyonlar gözlemlendi. Oğlum sen... Bir şey demiyorum ya. Vallahi bir şey demiyorum ya. Vallahi bir şey demiyorum. Elime geçmeyeceğim mi diyeceğim de kesin bendirim o var ya o psikopat. Ananı avradını. Senin gelmişini, geçmişini, geleceğini, geçmişinden alacağını, vereceğini, götüreceğini, getireceğini hepsini beraber. İç oğlum iç ya, siktir et kapıyı. Hiç onu hiç aklıma katmadım ha. Unutmuşum, aklımdan çıktı. İyi yakaladı beni, tebrik ederim. Ne bok yiyeceğim ben şimdi? Saklanırsan kendiliğinden kaybolur. Kayboldu. Kaybolduğuna göre o zaman psikolojik şey yok, sıkıntı yok şu an. Diyorum ya, şu şeyleri okumak iyi ya, önemli, çok önemli. Oynarsanız bu oyunu kesinlikle öneririm. Normal yani, o da kaybolduğuna göre sıkıntı yok aslında. Değil mi? Bir daha bakayım ama. Bence normal. Bir de kapıdan bakalım. Artık bu da normal. Teşekkür ederim. Uf. Üzüldüm. Bana bakıyor lan bu. Bak arkamı döneceğim ha. Aferin.
Uh, şimdi burada doldurduğuna göre ilaç almam lazım mı lan? Normal mi? Normal olamaz lan. Mantığa bak. Normal mi diyorum? Kimin evinde var lan böyle oyuncak? Ha, bazılarına dokunmamam lazım. Doğru ya lan. İlaç içim, siktir et. Ayağa mı kalktı bu? Harbiden lan. Dokuna ço ço dikiri ya. Mırkado tom çikin oni. Ha, siktir git ya. Değişik açıldı. Yani ses. Anı aradı. Ne oluyor lan? Oğlum siktir git. <laughs> Gitmiş. Yok lan, burada hala. Arkanı bir dönsene. Camı örtsene. Siktirip gitsene. Harbiden ha, saate bakmama gerek yok telefondan telefondan. Saat zaten orada. Köpek aynı yerde. Ama normal, normal değil ki zaten o. Burada kimse mi yok o zaman? İç keke. Hoşuma gitmedi bu. Çok sessiz. Aa, bir saniye. Demek ki bu oranın sesiydi. Dedim ya, kapı tam burayı açarken tuhaf bir ses geldi diye. Demek ki o da camı açmış o an. Ben birazcık... Aa, siktir git. <laughs> Ne oluyor oğlum? Ne olacak şimdi? Kitap okuyorum. Kitap okuyana yılan bile dokunmaz. İç keke iç. Şimdi bu gitti saylanıyor. Bir de açarsa geldi saylanıyor. Çok mantıklı bir şey söyledim. Lamba yandı söndü. Lamba söndü yandı. Çok önemli detaylar bunlar. Gerçek hayatta size yardımcı olabilir. Bu bir portre, içindeki köpek. Bu tuvalet. Çiş, kaka. Zort. Şimdi o gittiyse sıkıntı yok. O zaman kapıyı açacağım çünkü. Tamam, ben kapıyı açacağım. Açmadan önce bir bakacağım tabii ki. Öbürlerini niye göstermiyorum? Belki birçok vardır. Neyse ya, açalım boşver. Ne oldu? Ha. Üzülüyorum sana. Vallahi mahvetti seni ya. Vay şerefsiz vay. Mahvetti ha. Çok fazla yaklaşma. Kime? O kendini gösterir <laughs> zaten, gibime geliyor. Neyse siktir et. Buraya girelim. Heyecandan şey yapamadım. Ne var ki burada? Çok mu burada?
Ben <laughs> siktir et, ilacı içiyorum. Yani herkesin evinde böyle bir şey olabilir yani. Aslında gayet normal. Banyoya gidiyorsun sıçmaya, ondan sonra bir bakıyorsun böyle koskocaman bir yaratık gibi bir şey seni bekliyor. Bebek gitti. Her şey gerçekten bitti mi? Bitti mi lan? Bitirdik mi acaba? Acep bitirdik mi? Leyli. Balıklar helal olsun ha. Ne yaptı? dokuz on sekiz yirmi yedi gün hiç aç susuz kaldılar. Böyle hiçbir şey olmadı. Yaşadılar. Helal olsun. Ne yem verdik ne bir şey. Bakalım ne olacak şimdi. Götü sağlama almak lazım aslında ama neyse. Ananı avradı.
Where is this place? Why are you all here? What is this? Why are you doing this to me? Untie me. Right now!
The pills you took were poison that slowly eats away at your brain. Seeing you flail around lost in hallucinations was truly entertaining. <laughs>
The pain and despair we endured. Now it will seep into your flesh and bones.
You're no savior. Your greed made us what we are, and now we'll become your nightmare. Aren't you excited? Our masterpiece.
Tam burası takıldı ya. Ne yapalım? Yapacak bir şey yok.
The perpetrator of those horrific human experiments has gone missing.
Yes, Mister Kim, who had received a life sentence, was controversially released on parole ten years ago and has since vanished without a trace.
Yes, there are also suspicions of medical record trading with higher-ups behind the...
Bir saniye bir şeye bakayım bir. Ayarlarda şöyle düşük mü yapsam? Ne yapayım bilmem ki. Şunu mu düşürsem? Şöyle yapalım. Şunu da otuz yapalım. Bir deneyeceğim bakalım ne olacak.
It's hard to believe that a person could do such things to another human.
Yes, the case remains unsolved, and Kim's whereabouts. This has been Caseline. Thanks for watching.
What do you really think happened to Mister Kim?
Well, I guess he probably didn't survive long. Honestly, someone like that deserves to be punished just as cruelly. Rip, destroy, tear apart. I'd make sure he suffers just as much, if not more, with most agonizing pain possible. That's what I would do.
Ne yapmışlar lan bize? Tüh. Valla oyun güzeldi. Sadece o şey ne yazık ki takıldı. Keşke, ben bilmiyordum Escape'e basıp orada ayar yapabileceğimi. Bilseydim kesinlikle öyle yapardım. Kusura bakmayın. Orası ne yazık ki böyle oldu. Ya da tekrar oyun oynayacağım ve orasını keseceğim. İşte bakacağız, orayı nasıl şekilde yapacağım bilmiyorum. Bakacağım. Göreceğiz. Ay neyse, teşekkür ediyorum hepinize izlediğiniz için. Ve e, bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Yani bu oyunda değil, başka bir oyunda. Henüz abone değilseniz kanala mutlaka abone olun ve beğenip yorum bırakmayı unutmayın arkadaşlar. Hoşça kalın.